Hanımlar, beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya getirebiliriz. Ay ben o numarayı bir daha söylemeyeyim mi tüm sevenler için? 0549 743 47 29. Oh, söyledim, rahatladım. Tekrar hoş geldiniz Ebru Hanım.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
İngilizce öğretmeniyim.
Evet.
Ama şu an çalışmıyorum. Bebeğime bakıyorum.
Ay Allah bağışlasın. Ne kadarlık?
Sağ olun. 1,5 yaşında.
Oy maşallah. <laughs> Çok güzel. Peki başka ne yapıyorsunuz diyeceğim de ne yapabilirsiniz ki?
O kadar başka bir şey yapamıyorum ki. <laughs> Evet, 24 saat full time.
<laughs> Çok güzel. Peki. Harika. Kelimelerle aranız nasıl?
İyi severim. İngiliz edebiyatı mezunuyum. Severim kelimelerle uğraşmayı.
Çok güzel. Evet, bayağı avantajlı bir konumdasınız diyebiliriz.
Umarım.
Peki yalnız mı geldiniz?
Eşimle geldim, o dışarıda bebeğe bakıyor.
Bebekle takılıyor tabii ki.
Mecburen.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Eşime, oğluma, aileme.
Harika. O zaman başlayalım mı? Çat çat gitti çünkü sohbet.
<laughs> Lütfen.
<laughs> Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Yeşille mor arasında bir renk.
Harf alayım.
Tabii. V.
Mavi.
Mavi doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bakalım. Bazı meyve ve sebzelerin özü.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ş. Nokta noktasını
Harf alayım.
içeriz. Evet. Aldık. I. Evet. Evet.
Şıra.
Evet.
Şıra.
Şıra doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Dikişi çözülmüş veya örgüsü bozulup açılmış olan.
Sökük.
Sökük doğru cevap. Yine beş harfli Arapça kökenli tek kelime bakalım. Abartılı, uyumsuz ve gülünç bir giyim tarzı olan insanları ifade etmek için kullanılan bir tabir.
Absürt.
Hayır. Kıyafeti ile ilgili. Aa, ne kadar nokta nokta olmuş.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ş.
Rüküş.
Buyurun. Rüküş doğru cevap. Altı harflerdeyiz. İtalyanca kökenli denizcilikten geliyor. Buyursunlar. Gemilerde bir deniz kazası durumunda gemiyi güvenle terk etmek amacıyla bulundurulan küçük sandal.
Harf alayım.
Alalım. L. Herkes nokta noktalara.
Biliyorum, biliyorum.
Aldık bir harf daha galiba.
Harf alayım.
Aldık efendim, bir harf daha verin. F.
Filika, filika.
Filika doğru cevap. Yine altı harfli yapım eki almış Türkçe kökenli bir cevap isteyeceğiz. Tek kelime bakalım.
Aynı atadan gelen bireylerin birbirlerine göre durumu.
Akraba.
Değil.
Soydaş.
Soydaş doğru cevap. Bir daha inşallah kasa gelmezsiniz Ebru Hanım.
<laughs> Umarım.
7 harflerdeyiz.
<laughs> Niye yaptım bilmiyorum.
<laughs> Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Tek kelime yine bakalım. Geçmiş zamanlarda, geçmiş çağlarda anlamına gelen bir zarf.
Zarf. Harf alayım.
Zarfa harf istedik. D. Geçmiş zamanlarda. Yani geçmiş zaman.
Bitmiş.
Şimdi değil.
Tamam. Geçmişte. Tarihi, tarihte.
Ne zaman oldu bu?
Tarih öncesi. Harf alayım.
Harf aldık. Nokta nokta buralar hep dutluktu.
Harf alayım.
Aldık. Harf aldık. Doyamadık harfe aldık. Çok süre gitti.
Evet, harf alayım.
Aldık bir tane daha. Yeter tamam artık. Durdurun.
Tamam.
Heh.
Eskiden. <laughs>
Eskiden doğru. Ebru Hanım.
Ah, gerçekten.
Olacak iş miydi bu? 2700 puanla geldik buraya kadar.
<laughs>
Yarışmanın tam ortasındayız. 7 sorumuz daha var. Biraz fazla harf aldık.
Aldık, evet.
İhtiyacınız olmadığı halde bana sorarsanız 10 harf harcadık. 1 dakika 49 saniye süremiz kaldı. Süre en ciddi konumuz.
Hı hı.
Biraz az.
Hızlanalım.
Hızlansak çok iyi olur.
Tamam.
Yetişir ama tedirgin olmayalım.
Tamam.
7 harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir kelime daha sormuş bizimki. Bakalım. Belli bir sınıf, küme anlamına gelen bir kelime.
Topluluk, grup,
Değil. Değil.
harf alayım.
Aldık bir tane harf. K.
Komünite, komün,
Değil. Belli bir sınıf. Daha çok şey gibi düşünün. Spor karşılaşmalarında...
kulüp,
Hayır. Ben mesela 90 kilo nokta noktadayım. İşte Umay da 50 kilo nokta noktada.
harf alayım.
Harf alalım da öyle bakalım. Kategori gibi düşünün.
Klasman,
Klasman doğru cevap. 8 harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Yönetim erkinin halkın iradesi tarafından belirlenmesi ve denetlenmesi ilkesini savunan kimse veya görüş.
demokrasi,
Kimse.
demokrat,
Demokrat doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Kişinin etkisinden kendini kurtaramadığı yersiz ve saçma düşünce, fikri sabit gibi bir şey.
takıntı, obsesyon, obsesif, takıntı, takıntılı ne diyoruz?
Başka bir şey diyoruz ona. Fikri sabit.
Harf alayım.
Aldık bir tane. P.
Kişinin etkisinden kendini kurtaramadığı saçma düşünce.
Obsesyon değil. Saplantı.
Saplantı doğru cevap.
Ah yeter.
9 harflerdeyiz. 2 kelime istiyoruz cevap olarak. Gelsin bakalım. Zorluklara ve dertlere karşı dirayet gösteren insanlar için kullanılan metaforik bir tabir.
Çilekeş.
Hayır. 2 kelime.
Güçlü, dirayetli.
Süre azalıyor.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım.
Aldık, aldık. 3 tane aldık. İnanır mısınız? Evet.
Vallahi aldık.
Ha?
Sabır taşı.
Sabır taşı doğru cevap. 9 harflerle devam ediyoruz. Yine iki kelime istiyoruz cevap olarak. 21 saniyemiz ve 3 sorumuz var. Soru başına 7 saniye ediyor. Gelsin bakalım soru. Gün döndü ya da günaşık bitkisinden elde edilen kıvamlı sıvı madde.
Harf alayım. Harf alayım.
Yumuşak G, K. Gün döndü ya da günaşık bitkisinden.
Gündöndü ya da günaşık. Ayçiçek yağı.
Efendim?
Ay,
Çok uzun oldu.
çiçek yağı.
Çiçek yağı doğru cevap. 10 harflere geçtik. İki kelime istiyoruz yine cevap olarak. Fakat bu sefer mastarla bitiyor. 3 harf kıyak yapılmış. Gelsin bakalım. Ayrı halde bulunan eşya parçalarını bir araya getirmek, kurmak.
Gruplamak. Kategorize etmek. Harf alayım.
Durdurun, durdurun, durdurun.
Harf alayım.
Hiç gerek olmayan bir şey yaptınız yine. Kurmak. Eşya parçalarını kurmak.
Monte etmek.
Monte etmek doğru cevap.
Son soru mu?
Son soru. Yine 10 harfli bir cevap isteyeceğiz. Yine iki kelime. Doyamamış iki kelimeye bugün editör. Gönder hadi. Çok acıklı, üzüntü veren durumları anlatan bir söz dizisi.
Harf alayım. Harf alayım. Acınası. İki acıklı.
Acıklı, üzüntü veren durumları anlatan bir söz dizisi. Durum o kadar nokta nokta ki.
İçler acısı.
İçler acısı doğru cevap. Ebru Hanım siz ne kadar garantici çıktınız böyle. <laughs> 7600 puan aldık. Çok 8000'in üstünde alabilirdik.
Evet.
Gerçekten garanticilikten 7600 oldu. Bence harika yarıştınız ama.
Teşekkür ederim.
Biri 7600 puanı geçene kadar gün birincimiz sizsiniz. Tadını çıkarın.
<laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederim. Hanımlar, beyler, Ebru Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.